Merhaba sevgili arkadaşlar. Şimdi sizlere plasental dolaşımı anlatacağım. Şekilde kitabınızda biraz karışık anlatılmış. Ben özet şeklinde hazırladım. Buradan çalışırsanız aklınızda daha iyi kalır. Plasenta dolaşım arkadaşlar anne ile bebek arasında gerçekleşen dolaşımdır. Ve nedir? Anne karnında bebek arkadaşlar tamamen anneden besin maddesini alır, oksijeni alır. Tamamen anneye bağımlı olarak yaşamını devam ettirir. Halk arasında bu yüzden ne derler anneye? Sen iki canlısın, çok yemek yemen lazım gibi sözler de vardır. İşte sebebi budur arkadaşlar. Bebek arkadaşlar yaklaşık anne karnında, rahminde belli bir süreye kadar rahimin içinde gömülü durur. Bu genelde 2 ya da 3. haftanın sonunda yavaş yavaş plasenta oluşur. Plasenta oluştuktan sonra arkadaşlar anne ile bebek arasında beslenme, oksijen alışverişi başlar. Evet, bu başlangıca kısaca bakalım. Şimdi arkadaşlar şu çizdiğim resimde annenin karın bölgesinde, değil mi arkadaşlar? Bebek nerede? Rahim, uterus denilen bölgededir. Uterus arkadaşlar bebeğin 9 ay boyunca yaşamının devam ettiği bölge. Tamam ama bu bölgede bebeğin beslenmesi lazım değil mi arkadaşlar? Beslenebilmesi için arkadaşlar annenin aort abdominalisinden yani karın aortundan bir tane arkadaşlar vena umbilicalis bebeğin arkadaşlar neresine? Hani bebeklerde vardır ya göbek kordonu. Bunları görmüşsünüzdür filmlerde falan. İşte o vena umbilicalis, o göbek kordonu vasıtasıyla bebeğin içine girer arkadaşlar. Bebeğin içine girmeden önce bebekle anne arasında bir plasenta denilen yapı vardır. Bu plasenta arkadaşlar halk arasında bebeğin eşi derler. Mesela hayvanlarda da olur bu arkadaşlar. Aynı durum söz konusudur. Bu bebeğin eşi denmesinin sebebi bebekle birlikte bu arkadaşlar 9 ay boyunca uterus yani rahim içinde bebekle birlikte kalıyor. Görevi ise arkadaşlar şurada şey gibi düşünün. Gümrük kapısı gibi düşünün. Anneden gelen kanı arkadaşlar bebeğin yararlı bir şekilde yani zarar vermemesi için burada bir kez daha süzer arkadaşlar. Tamam mı? Bebeğin uygun hale yani nasıl söyleyeyim gümrük memuru hani her şeyi içeri almaz ya. Aynen plasentamız da öyledir arkadaşlar. Her şeyi içeri almaz. Gelse bile bunu süzmeye çalışır. Filtreler arkadaşlar.
Vena umbilicalis vasıtasıyla anneden temiz kan geliyor. Dikkatinizi çekerim. Venler neydi arkadaşlar? Kirli kan taşırdı değil mi? Sadece bizim bir tane venimiz temiz kan taşıyordu. Vena pulmonalis yani akciğer veni. Arkadaşlar burada da aynı durum söz konusu. Vena umbilicalis arkadaşlar temiz kan taşıyor. Ama bakın hani vücudumuzda tek vena pulmonalis var diyordum ya. Hocam bu da var diye soru işareti gelebilir aklınıza. Bu geçicidir arkadaşlar. 9 ay boyunca olur. Bebek doğduktan sonra artık vücudumuzda vena umbilicalis diye bir damar yoktur. Tamam mı? Annenin aorta abdominalisinden bu vena umbilicalis arkadaşlar uzadı. Plasentadan içeri girdi ve şu an göbek kordonuyla bebeğin vücuduna girdik. Tamam arkadaşlar? Bebeğin içindeyiz şu anda. Bu vena umbilicalis arkadaşlar iki dala ayrılır. Bir dalı karaciğere gider, bir dalı da vena cava inferior'a. Bakın dikkat edin. Karaciğere neden gidiyor bir dalı arkadaşlar? Bebekte de karaciğer vardır. Orada da kimyasal enzim olacak. Tamam mı? Kimyasal enzim oldu. Bebekte arkadaşlar hani akciğer solunumu olmadığı için onların anne karnındaki damar yapısı daha farklıdır. Karaciğerle vena cava inferior arasında bir damar ağı vardır. Ductus venosus diyoruz biz bu damar ağına. Arkadaşlar kimyasal enzimi olduktan sonra bu kan vena cava inferior'a gelir. Hemen aklınıza şu geldi diye düşünüyorum ben. Vena cava inferior. Biz yetişkinlerde yani anne karnında olmayan bir kişi için arkadaşlar akciğer solunumu yapan bir kişiden bahsediyorum. Normalde kirli kan taşırdı değil mi? Ama bakın bu bebeğin kalbine gidiyor. Bebeğe gittiği için arkadaşlar anneden gelen temiz kan vena cava inferior vasıtasıyla bebeğin sağ atriumuna geldi. Bebeklerde kalbinde arkadaşlar kesinlikle kirli kan yoktur. Her bir odasında temiz kan vardır. Vena cava inferior temiz kanı buraya verdi. Tamam. Ben size kalpte anlatmıştım. Bebeklerde iki atrium arasında yani kulakçık arasında foramen ovale denilen büyük delik vardı. Bu delik ne yapıyordu arkadaşlar? Temiz kanlar zaten ikisi birbirinde duruyor. Hani temiz kan. Ama bu doğduktan sonra 24 saat içinde kapanması gerekiyordu. Kapanmazsa arkadaşlar neydi? Bebek de artık akciğer solunumuna geçiyor ve dolaşımını kendi sağlamak zorunda değil mi arkadaşlar? Bu sefer bebeğin mesela sağ tarafında kirli kan olacak, solunda temiz. Doğduktan sonra bahsediyorum, dikkat edin.
Arkadaşlar ne olacak? Foramen ovale kapanmazsa temizle kirli kan karışır. Doğduktan sonra bu 24 saat içinde kapanacak. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi biz plasental dolaşımımıza tekrar geri dönelim. Vena cava inferior temiz kanı verdi. Anneden gelen temiz kan, dikkat edin. Tamam, burada da kocaman bir delik var mıydı? Vardı. Temiz kan buradan da buradan da geldi. Bebeğin iki atriumunda temiz kan var. Bebeğin atriumu bir sistol yaptı arkadaşlar. Kasıldı. Kan nereye gidecek? Ventriküllere. Ventriküllere gelen, bu da temiz kan değil mi arkadaşlar? Şimdi sol ventriküle gelen kan, duyar gibiyim sizden. Nereye gidecek? Aorta gidecek değil mi? Aort ne yapıyordu? Tüm vücudumuzu besliyordu. Bebekte de öyle. Tüm vücudumuza temiz kanı yaydı arkadaşlar. Arkadaşlar sağ ventrikülde de temiz kan var değil mi? Normal bizlerde kirli kan vardı. Oksijenlensin diye akciğere gönderiyorduk. Bebekte niye akciğere gitsin arkadaşlar? Arkadaşlar gitme sebebi sadece unutmayın. Bebeklerde 6 aya kadar akciğer yoktur. 6. ayda akciğerleri olmaya başlar. 6. aydan itibaren arkadaşlar bizim buradaki arteriopulmonalis yapımız gelişir. Akciğerle bağlantı kurar. Sadece buraya akciğerleri beslemek için bir miktar kan gider. Unutmayın arkadaşlar. Sadece akciğerlerimiz beslensin diye buraya kan gider. Tamam mı? Anne karnında bebeğin arkadaşlar arteriopulmonalisle aort arasında yine arkadaşlar ductus arteriosus diye bir damar ağı vardır. Ya hocam bu burada ne yapıyor diyecek olursanız burada arkadaşlar sadece akciğeri beslemek için kan gidiyordu. Dikkat edin. Fazla gidiyor kan değil mi? Fazla gelen kan arkadaşlar buraya gelir, aorta bağlanır. Tamam. Bunlar arkadaşlar ductus arteriosus, ductus venosus. Arkadaşlar unutmayın. Ve foramen ovale doğduktan sonra 24 saat içinde yok olmaları gerekiyor. Şu damar yok olacak, şu da kapanacak arkadaşlar. Tamam. Tamam, eyvallah, bebeği besledik. Aortla tüm vücuduna yayıldı. Bebeğin en uç noktalarına kadar, hücrelerine kadar besledik. Tamam, bebeğin atık maddeleri ne olacak arkadaşlar? Beslendi. Bebeğin doku hücreleri oksijenlendi. Karbondioksit oldu. Bebeğin kalbine gitmeyecek kirli kan. Sakın arkadaşlar. Bebeğin kalbinde temiz kan vardır. Unutmayın.
Hocam ne olacak bu? Arkadaşlar bebek beslendikten sonra oluşan atık maddeler ve karbondioksit oranı yüksek kan, yani kirli kan diyoruz buna değil mi arkadaşlar? Kirli kan arteria umbilicalis'e bağlanır. İki arter bir ven vardır bebeklerde. Unutmayın. İki arter olan arteria umbilicalislere bağlandı. Unutmayın arkadaşlar. Arteria umbilicalis bu kirli kanı ne yapacak? Temizlensin diye anneye verecek arkadaşlar. Çünkü bebeğin temizleme kabiliyeti yok. Unutmayın. Arteria umbilicalis arkadaşlar bu kirli kanı aldı. Annenin hangi damarına teslim etsin? Duyar gibiyim. Vena cava inferior. Unutmayın. Vena cava inferior. Arkadaşlar burada da bir damarsal ağ bağlantısı vardır. Annenin alt ana toplar damarına bu kirli kanı verir. Niye? Temizlensin diye. Annenin dolaşımına katılsın diye. Annenin vena cava inferioru neydi arkadaşlar? Kirli kanı alıyordu değil mi? Temizlensin diye kalbin sağ atriumuna veriyordu. İşte bebekteki o kirli kanı da alır, onu da sağ atriuma verir arkadaşlar. İşte annelere sen iki canlısın, çok dikkat etmen gerekir deriz ya arkadaşlar. Sebepleri bunlardır. Bebek tamamen anneye bağımlı yaşıyor arkadaşlar. Anneden oksijeni alacak, besinleri alacak, atık maddeleri de anneye verecek, anne temizleyecek. Buraya kadar anlaşılmayan bir nokta olursa hemen bana haber ediyorsunuz arkadaşlar. Tamam? Hadi bakalım, kendinize iyi bakın.